Merhabalar, ben Blue. Bugün e, Gümüş Elma serimizin onuncu bölümündeyiz. Varus oynuyorum. Yanımda B L Buram Nautilus'la eşlik edecek. Invade denemesi olmadı.
Hı hı. Yine bir başarısız girişim.
E, estağfurullah, yine demeyelim, yine demeyelim. E, canımız Varus çekti diyelim. Çok hakim olduğumdan değil ama keyifli bir çar olduğundan. O ani hasarı çok keyifli gerçekten.
Ben burada ne, ne yapıyorum acaba ya?
<laughs> Ha?
Ya flash'la atlayabilirdim de takip edecek kimse olduğunu düşünmediğimde.
Burada da burada.
Var mı yanımda kimse?
Buraya ben varım da Lilia hiç umurunda değil yani. Okey. Ee, Gold'a çıktık en son. sekiz win bir loss şeklinde devam ediyoruz. Bu maçı da alıp hızlı hızlı devam etmeye çalışacağız. Şöyle biraz yardım ederekten güvenli alana gidelim. Karşıda Pyke var. Ee, Kate var A D C'de. Arındırlı bir Kate var. Nautilus'a bilmiyorum ne kadar iş yapar o arındır ama. Karşı biraz ani hasar odaklı gibi. Malphite, Pyke bunların ultileri can sıkacak yani gerçekten. Kate'e bak sen, çaktırmadan <laughs> çaktırmadan bana vuruyor. Şöyle yapalım. Bir süredir de LOL girmiyoruz. Bir hafta olmuştur herhalde abi girmeyeli.
Hmm. Eller bir soğudu ya.
Şimdi size videolar öyle peş peşe geliyor ama biz videoların çoğunu bir günde çektiğimiz için. Aa, bariyerime ne oldu lan bir anda öyle? Ah be. Hocam ama hep geri dönüyoruz. Bu sefer de öyle yaparız diye düşünüyorum. Aa, minyon canları çok iğrenç kalmış ya.
İnşallah.
Çoğunu alamadım anasını satayım. Güzel. Aa, alındı.
<clears throat>
Ben zırh delme mi oynayacağım dedim.
Biraz evet. Yani böyle saldırı hızı falan oynamayacağım. A P de oynamayacağım. Bir tane bildiğim bir zırh delme build'i var. Onu çıkmaya çalışacağım. Direkt kazma almış gelmiş. Pyke'da da çizme var. Sanki yeterince takipleyemiyormuş gibi. Pyke tehlikeli bir ikili zaten. Ama Nautilus da hem tanklıyla hem stunlarıyla Varus'un da ani hasarıyla hallederiz diye umuyorum.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Güzel. O hasarı sen mi verdin lan? Ben Cait'e vurmadım bile.
Ben düz vurdum da.
Menzili çok güzel. Cait'in tabi.
Çekiliyor.
Kim geldi? Kimse.
Lilia diyor. Dikkatli ol diyor.
Diyor ben geleyim siz çıkın da ben geleyim diyor da. Yedi onu bir şekilde. Evet. Bu çekmeler Cait'in Q ve E'lerine combo olacak resmen yani. Aslında tutsak Cait'i alıp ölebilirim. Dert değil. Şu anda bir kill güzel olur yani.
Bir açı kovalıyorum ama.
E Q menziline girerim flash'la da olsa. Deneyecek. Denemedi. Ay. Ah be. Helalsin lan sen. Helalsin lan sen. <laughs> İşte görüyorsunuz böyle supportunuz varsa.
Sanki <laughs> ya bırak şimdi.
<laughs>
Sanki Caitlyn'i salabilirdim ya. Sen gelmiştin baya.
Evet ben çok inanmıştım alacağım.
Ha.
<laughs>
Hacı beni biliyorsun, ben böyle heyecanlanıyorum bazen. Sen hani sal falan de bana. Şu botu alayım ben de ya.
Evet. Altı olacaklar. Güzel. Ufak bir hasar artışı yaşamışız.
Güzel. Oy. Ejder'e mi gidiyorlar? Yok. Evet. Ne yapıyor oğlum bunlar? O kadar X P kaybettik ki yani yetiştik resmen adamlara.
Yaklaşıyorum.
altı olamadı. Biz bir partiye altıyız. Ya şunun can yenilemeye bakar mısın ama? Görünmez oldu. Fulledi resmen. Manamı dikkat etmeye çalışıyorum da. Biraz zor gibi şu an.
Hadi be.
Tuttun sandım gerçekten. Aa, yedi onu.
Oo.
Ultim var.
Q yok. Flash Q yapabilirim.
Kaç X P var ya olmana? Tamam. Ben kill'imi çıkardım. Kayn gelmeseydi aşırı iyi oynayabilirdik orayı. Ben biraz panikten R'yi de çöp ettim. Şu an. Yani yani yani. Ay. Geldim bu arada. Güzel hasar. Erkenden kibir çıktığımız zaman çok birikecek hasarımız.
Ben adam, ben adama değil de yapabilirsem ejdere şey yapayım dedim. Belki çarpı yoktur diye.
Hmm. Şu ana kadar pa- bir Pyke darlaması görmedik. O benim için güzel. Çünkü bazı Pyke'lar gerçekten A D C oynadığınızda pişman edebiliyor yani. Ya ama ayıptır be kardeşim ya. Ben çıkmaya çalışıyorum.
Ben tutmaya çalışıyorum ama hadi be.
Yeter de şey. Yani Malphite'ın ultisi de sıkıntı. Slowladım. Tamam.
Ön... Gerek yoktu lan. Neyse. Teşekkür ederim.
İnansın, inansın. Şimdi ben daha inandırıcıyım, onun için dönmez.
Adam bir ulti attı, ikimiz de birbirimizin önüne geçmeye çalıştık.
<laughs> İşte bu takım takım oyunu.
Aynen.
Yani abanacağız madem yok.
Sen ilk plakayı al kanki.
Biz bayağı az vurmuşuz ya. Böyle bot yok diyelim bir yandan. Tamam, bir plaka daha söktüm.
Ben şunu alıyorum.
Geldi mi?
P K geldi. P K.
Tamam, Kate de geldi, çıkalım. Görünmez oldu.
İnan ona.
Ben inandım. Buna da inanıyoruz, manamız yok.
Hı hı. Aldık ya.
Or Çok pis sövüyordum, zor tuttum arkadaşlar. Sizin için tuttum gerçekten. Hani zaten zor kill çıkarıyoruz. Yani haritada gözükmeden kill aldı ya.
Adam inanılmaz ya.
Çok can sıkıcıydı gerçekten.
Tek, tek bir faydası olmadan nasıl zarar verebilirim dedi ve bu yolu tercih etti. Tebrik ediyorum.
Allah'ım ya. Bir mid, iki tank. Yani Lilia'nın bozukluğu her türlü bence iş yapabiliriz. Şu an Cait'le bir ve bir ultim varken atabilirim bence. Kibir. Bayağı bir kibir biriktirmemiz lazım ya. Güzel bir şey gösterebilmek için. kırk saniye ejder. Aa, size mi geldi? Utanmaza bak.
Bir şey yapamadım.
İşte ben de olaydım keşke. Ben bu kuleyi eritiyorum biraz. Kata çok kötü durumda. Çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum size. Aldım ben kuleyi. Burası rahat. O ne ya? Oğlum bura beşlenmiş.
Malphite güzel sürprizmiş.
Dersin. Yemezlerse lane'e gittim. Çok farm var.
Sen takıl orada ya.
Aa! Miskilik attım.
Şunu basayım sana. Yapma be.
Devam edebiliriz, inanırız ama Kayn yok. Gene.
Oynayalım baba, bakalım ne olacak.
Ben hiçbir şeyimi harcamak istemedim resmen.
Yani pek olacak bir şey yok.
Yani ama bütün oyun böyle geçemez ya. Ne bileyim. Biraz sapık bir oyuncuya benziyor Qiyana. Her gelen bir zarar veriyor ama yani. Ya minyon oluyor ya kill oluyor. Sağ olsunlar. Karşı gelince öyle oldu.
Kayn burada.
O ona yeter. Kata yukarıda, Kate yeni doğdu. İkisi burada. Bir yerden Malphite çıkacak gibi. Burayı da mı görüyorlar lan? Aha. Güzel. Anladım abi. Kaçmaya çalış.
Ben kaçarım.
Zor gibi.
Belki de kaçamam. Aynen.
Bu, buna hiçbir şey yapamam galiba şu an. Ulti harcadı. Bir tek ona güvenebilirim. Yani Malphite buraya gele gide yukarıda iki kule verdi. Bu güzel. Yani bu ganklerin karşılığını alıyorsak ben okeyim. Mid'den bir kule, toptan iki kule açılmış. Bizim üstümüze oynuyor oynuyor. Ki biz burada daha kule vermeden kule açtık yani.
Yani Malphite de bayağı tank olmuş ya.
Tabii tabii. Vuruyor da. İşte ben bu metanın en sevmediğim kısmı. Hayvan gibi full tank kasıp
Geldim. Pek ölmeye niyeti yok gibi ama.
öldürürüz hocam. Tamam. Ben şurada ben base'liyorum. Mid kule düştü. İkinci kuleye zorluyor Pyke. Mundo da üçe zorluyor. Kata da yok. Şey, Mundo e, kim lan? Malphite yok. Malphite ultisiydi. Ne bileyim diğerlerinin şeyiydi falan. İş yapabilir.
Üst ormanda bir hareketlilik var.
Arkandan Kayn geliyor ya ona göre. Yo, ya Qiyana'nın girdiği hiçbir savaşı kaybetme şansımız yok orada bence.
Tertemiz. Ben arkada Pyke'ı kestim mesela.
Şuradan
Nasıl oldu acaba? Menzili aşırı yüksek bir şampiyon. Gerçekten Q'su sayesinde.
üçüncü sanki biraz saçmaydı ama.
Evet.
Yine de sen bilirsin.
Alev var. Bence kule yerine alev zorlanabilirdi.
Dönelim. Sal abi. Nerede sallarsak.
Aha.
Gelirse ulti multi her şey var. Hala kovalıyor ya. Ne diyorsun ya?
Yani. Yapmayacaksın abi. Zırt delme varus diyorum. Sen de Pyke'sın yani.
Devam edeyim mi?
Yani Malphite doğdu, tek sıkıntı o.
O zaman.
Buna ejderi gene alamadık. Yani aleve yani. Sıkıntı, sıkıntı. Şu an boş dönme evresine gelmemeliyiz işte. Yani bunu
Bir baron girsek ne olur acaba ama.
çok güzel olur. Bir tek Malphite ultisi sıkıntı bize. Çok güzel. Lan tutmanızı beklemedim. Çok dışarıda kaldım ben.
Aa, çok iyi.
Babanla mı sniper'dı ha? Getiriyorum ben farmı.
Hocam
Yani o tabii Mundo gibi bir efekti var oyunda. <laughs> Bütün kuleleri tanklayabilir bu saatten sonra.
hı,
Şu an dört kişi ulti kovalayacaktır o. Biraz çok fazla duruldu ya. Yani ya biz takım bırakıp kaçsaydık keşke gerçekten. Tek başına dönmesi de çok canım sıktı bu arada.
<laughs> hakikaten çok iyiymiş.
Gerçekten. Yandan Malphite geliyor. Nereye kaçıyorsun? Oraya yersin stun'ı kafanı. Oha. Yok yok. O kadar kişi vardı ya.
Evet. Maçın sonuna yaklaşıyoruz. Çok bizden ötürü bir win değil ama gene o kadar baskına iyi oynadığımız bir oyun. Midimiz aşırı iyiydi. Tek başına taşıdığı gibi bir şey oldu.
Ya bitirin abi. Ben öylesine çeşmeye falan girdim de.
Bitmez mi ya? Biter biter. Qiyana'ya dalamazlar. Evet, dokuzuncu winimizi de alıyoruz. Diğer bölümde görüşmek üzere. G G.